Hamdolsun Sayın Genel Başkanımızın sağlığı dostlarını sevindirecek, düşmanlarını üzecek, hesap yapanları da kahredecek kadar iyidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Kırklareli, Edirne, Tekirdağ ve İstanbul Avrupa Yakası Belediye Meclis Üyeleri İstişare ve Değerlendirme Toplantısı Kırklareli'nde düzenlendi. Belediye Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıya yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz da katılım gösterdi. Toplantıda konuşan Genel Başkan Yardımcısı Durmaz, Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin sağlık durumu hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Hamdolsun Sayın Genel Başkanımızın sağlığı dostlarını sevindirecek, düşmanlarını üzecek, hesap yapanları da kahredecek kadar iyidir.
Durmaz, hiçbir gücün Türkiye üzerinden hesap yapmasına izin vermeyeceklerini de belirtti.
Dünyada yaşanan gelişmeler, bölgemizdeki gelişmeler ele alındığında her alanda güçlü bir Türkiye'nin sadece Türk milletinin istikbali için değil, tüm mazlum coğrafyalar için de umut vesilesi olduğu görülecektir. Türkiye'nin güçlenmesini engellemek, önünü kesmek için geçmişten bugüne etnik, mezhebi, her türlü ayrışmayı kaşıyanlara, toplumun sinir uçlarıyla oynayanlara, milletimizin arasına fitne tohumu ekmek isteyenlere artık fırsat verilmemelidir. Bu mukaddes topraklar duayla muhafazaya alınmış, 1000 yıllık kardeşliğin hatıra ve mirasıyla müdafaa edilmiştir. Anadolu'yu vatan yapan ruh, Türklüğü asırlarca taşıyan şuur, İslam'ın sancaktarlığını yapan inanç yaşıyor ve yaşamaya da devam edecek. Türkiye'nin istikbali ve istiklali üzerine hiçbir gücün hesap yapmasına Allah'ın inayetiyle izin vermeyeceğiz. Kararlıyız. Türk ve Türkiye yüzyılını içimizdeki taşeronlara ve dışarıdaki müstevlilere rağmen gerçekleştireceğiz. Tüm mazlum coğrafyalara el uzatacak, tarihin bize çağrısına mutlaka kulak vereceğiz. Bu kutlu değerler uğruna mücadele eden Türk yüzyılına damgasını vuracak, Türk'ün yüzyıla damgasını vuracağı günlerin heyecanını duyan herkese kalbimizde, gönlümüzde sonuna kadar açıktır. Çok muhterem dava arkadaşlarım. İlk toplantımız olan Kars bölge toplantısından bugüne gerçekleştirdiğimiz 14 bölge toplantımızda ısrarla üzerine basa basa söylediğimiz gibi şundan emin olun ki terörsüz Türkiye vizyonu etrafında kenetlendiğimizde emperyal güçlere ödün vermeden terörü bitirip bölgesel istikrarla tarihi yeniden yazarız. Türk ve Türkiye yüzyılı hedeflerimizi birlikte başarmak ve Büyük Türkiye idealimizi gerçekleştirmek için gün bugündür.
İstikbalin yol haritasını çizmek için gün bugündür. 1000 yıllık kardeşliğimizi yaşatmak, ayrışmadan uzlaşmak ve yönetimde kaynaşmak için gün bugündür.